Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını 37. bölüm 2. fragmanda yayınlandı. 2. fragmandan da anladığımız kadarıyla efsane bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Halis Ağa'nın Seyran'a büyük çıkışı bizleri etkiledi diyebiliriz ama Seyran'ın ona karşı tavrı ise bizleri daha da etkiledi adeta. Seyran Halis Ağa'ya karşı gelerek Ferit'in yanında kalacağını belirtti. Öte yandan bizi hayrete düşüren bir diğer olay ise Seyran'ın babasının Feride oğlum demesiydi arkadaşlar. Acaba ne olmuş olacak ki bu şekilde olumlu davrandı? Bizler de gerçekten bu konunun araştırılmasına girdik diyebiliriz. Sizler bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beklenen oluyor. Ferit ile Seyran evleniyorlar arkadaşlar. Halis Ağa'nın Seyran'ı istemesiyle kısa bir süreli düğünü yapılıyor arkadaşlar. Ferit ile Seyran 37. bölümde evleniyorlar arkadaşlar resmen. Ama adeta başa başa dönüyoruz diyebiliriz. Halis Ağa'nın sofraya iki tabak daha koyun demesinden sonra beklenen misafirler diziye dahil oluyorlar. Bunlar ise kızı Nüket ve oğlu Nüket'in oğlu Kaya arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisine dahil oluyorlar. Ve önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Kaya'nın Feride bakışması neler olacağını adeta bizlere gösterdi. Bizler de yeni bölümleri heyecanla bekliyoruz. Yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.